Hoş geldin kalbime ey sevgili. Burası benim ülkem. Ne dağ sığmış ne deniz haritasına. Her yanı uçsuz bucaksız sen. Enlemler boylamlar karışmış birbirine. Yollarımın, köylerimin, şehirlerimin mevsimi, gündüzü gecesi sen. Hoş geldin kalbime ey sevgili. Savaşlar sanaydı. Tarih kitaplarında yenilgiler sana. Mağaralarımın duvarlarına kazılan isim sen. İçinden akan nehirlerim sana. Yeni kurulan bir dünya. Habil say beni, can lazımsa sana. Adem var içimde, bir de Havva. Adem'den Havva'dan öncesi sen. Hoş geldin gönlüme ey sevgili. Şiirlerden acem harlarım, bal damlayan incir bahçelerimizde, çeşmelerimizde üzüm şerbeti. Baharı beklettik senin için. Lambada cin, gökte asılı elma. Herkes gelmiş dinlemeye. Gönlümün en büyüleyici destanı, ninnisi, masalı bilmecesi sen. Hoş geldin gönlüme ey sevgili. Ay sustu, rüzgar sustu, seni dinlemede kuyu, seni koklamada tüm çiçekler, seni bellemede aşk, sevda, ne varsa içimde sen artık. Ne Kays eski Kays, ne de Leyla. Aşk sustu, sevda sustu, suskunluğumun dibacesi sen. Hoş geldin kalbime ey sevgili. Bir Adem var içimde, bir de Havva. Adem'den de Havva'dan da öncesi sen. Gönlümün en büyüleyici destanı, ninnisi, masalı bilmecesi sen. Burası benim ülkem. Ne dağ sığmış, ne deniz haritasına. Her yanı uçsuz bucaksız sen.
Gözlerimin en içine bak. Aşkın güneşe açılan penceresi sen. Hoş geldin kalbime ey sevgili. Burası benim ülkem. Hoş geldin gönlüme ey sevgili. En sevgili, en sevgili.